Kardeşlerim, Yüce Allah Tebareke ve Teala kitabında şöyle buyuruyor. Elem ye'ni lillezine amenu en tehşa'a kulubuhum li zikrillahi ve ma nezele minel hak. İman eden kimselerin, müminlerin Allah'ın zikrine ve Allah'tan inen hakka karşı kalplerinin yumuşaması, kalplerinin saygıyla ürpererek, titreyerek huşu duyması vakti gelmedi mi? İman edenlerin Allah'ın zikrine ve inen hakka karşı kalplerinin derin bir saygıyla saygı duyup ürpermesi, huşulu olması vakti gelmedi mi? Sonra buyurdu, dedi ki: وَلَا يَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ. Onlar sakın kendilerinden önce, daha önce kendilerine kitap verilen kimseler gibi olmasınlar. Müminlerin halleri önceden kendilerine kitap verilmiş diğer taifelerin halleri gibi olmasınlar. Onların halleri ne imiş? فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْاَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ. Üzerlerinden zaman geçti de kalpleri katılaştı. Sonra ne oldu? فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْاَمَدُ. Üzerlerinden vakit geçti. Zaman geçince iş normale döndü. Sıradan oldu da فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ. Kalpleri katılaştı. Kalplerine kasvet çöktü. Ve kesirun minhum fasikun. Onların çoğu da fasık, itaatten çıkmış kimselerdir. Yüce Allah Tebareke ve Teala kardeşlerim bize hitap ediyor, bize sesleniyor. İman eden kimselerin, yani bizlerin Allah'ın zikrine ve Yüce Allah'tan bize inen şu hakka, şu vahye karşı artık kalplerimizin huşu duyma vakti gelmedi mi? Artık kalplerimizde, gönüllerimizde, derinlerimizde Yüce Rab Tebareke ve Teala'nın kelamına, ondan bize inen vahye, şu hakka karşı bir huşu, bir ürperti, bir korku, bir saygı duyma vakitleri gelmedi mi? Ve sonra sizi bir şeyden tahzir edip uyararak diyor ki, sakın onların hali, yani sizin haliniz, bizim halimiz, bizden önce kendilerine kitap verilen şu Hristiyanların, Yahudilerin halleri gibi olmasın. Ne olmuş onların haline? Üzerlerinden zaman geçtikten sonra zaman içinde iş sıradanlaşmış, normalleşmiş ve bu normalleşme kalplerini katılaştırmış. Sakın kardeşlerim, bizim de sizin de kalpleriniz aradan zaman geçiyor diye Allah'ın zikrine ve ondan inen şu vahye, şu hakikate karşı katılaşmasın. Bizim de vasfımız onların çoğu fasıklardı, itaatten ayrılmış çıkmış kimselerdi buyruğunda olduğu gibi onlara layık ve münasip olan şu vasıfla anılmasın. Yüce Allah beni sizleri muvaffak eylesin.